Canım Kınalı, şöyle genişten bir dönelim. Heh. Gel bakalım böyle. Ha. Heh. Böyle. Ha. Ne iyi ettin de getirdin bizi buraya. Canım Kınalı. Al onları da. Ha. Gel bakalım Kınalı. Gel bakalım şöyle. Ha.
Aman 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 aman.
Gel bakalım. Gel. Gel. Geç bakayım şöyle. Ha. Doyur karnını.
Kınalı.
Gel bakalım.
Yaşa. Yaşa.
Sana zahmet be.
Tamam.
Eyvallah. Hayırdır?
Ben, ben bir şeyhime varayım.
Hayırdır inşallah, bir mesele mi vardır?
Hayırdır ha, hayırdır. Yani hayra varacak inşallah. Haydi.
Kınalı, bugün sana çok yük taşıttık. He? Şöyle güzel bir tımarı hak ettin.
Şeyhim, sizi rahatsız etmek istemezdim ama...
Selman, pirdaşım.
Pirdaş?
Buyurasın.
Şeyhime...
Şeyhim istirahattedir. Emaneti bendedir. Diyeceğini bana diyesin.
Ay maşallah, ay maşallah. Halvetten bir çıkmışsın, bir çıkmışsın ha.
Estağfurullah. Buyurasın. Maruzatını diyesin.
Nasıl söylesem bilmezim. Yareli çok üzülür Pirdaş.
Hayır olsun. Ne için üzülür?
Eski sevdiği için endişelenir. Yani kocası için bir şey.
Evlenen iki kişi birbirinin nasibidir. Evlilik kadere mutlaktır pirdaşım. Bu takdire boyun eğip evliliğe hürmet etmek icap eder.
Estağfurullah pirim, şey pirdaşım. Yareli'nin bir kabahati yoktur ha. O kendi içinde yaşar zaten.
Bilirim, bilirim. Her şeyi içinde yaşar. Lakin biz onu deşip durursak Liyareli'ye iyilik etmiş olmayız. Bırakalım da Yareli'nin yarası kabuk bağlasın.
Anladım. Anladım pirdaşım.
Emri bil maruf, nehi anil münker. Yani Müslüman kardeşine iyiliği tavsiye edesin. Onu kötülükten korumak hepimizin boynunun borcudur. Lakin emri bil maruf eğri bir duvar gibidir. İnsanoğlu o eğri duvarı düzeltmek isterken üzerine yıkılabilir. İşte üzerine yıkılınca da keşke o duvarı hiç ellemeseydim dersin.
Yani pirdaşım bana kolayından diyesin ha.
Değiştirilmeye çalışılan Adem'in günahı olan meyyali, değiştirmeye çalışan Adem'in Allah'a olan ünsiyetinden baskın ise durum tam tersi olur. Demem o ki tedbirli olmak gerek pirdaşım. İşin sonunda o eğri duvarın altında kalmak da var. Hafazan Allah. Ava giderken av olmakta.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Aleykümselam.
Yareli. Aferin. Yine kalem gibi dizmişsin odunları.
Estağfurullah. Elimizden geldiğince çaba gösteririz.
Hadi selametle.
Eyvallah. Eyvallah.
Kolay gele Pirdaş.
Neye bakarsın? Bir de şöyle.
Şeyhimizle ne konuştunuz onu değilsin diye beklerim.
Er o ki kendinden ağır kaldırabile. Bir taş.
Kusura bakmayasın. Anlayamadım.
Mürşid-i kamil o ki kendisinden iyisini yetiştirebile demişler. Elhak. Büyüksün şeyhim. Elhak. Büyüksün şeyhim. Eyvallah. Eyvallah.
Yanık Selman da muhabbet sarhoşudur. Kınalı. Ee, aşk kapısıdır burası da. Aşk. Ama yanmayan, yarası olmayan aşkın ne olduğunu ne bilsin.